Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun bir aradır görüşemiyoruz. Biliyorsunuz en son videomda bahsetmiştim işte yer değişikliği yapacağız. Yerimizi değiştireceğiz. Sanayiden ağır sanayiye geldik. Büyük sanayiye. Şimdi arkadaşlar geldik işte iki ay geçti aradan, kümes yapımına başladık. İşte bir hafta önce kafesimi yaptım. Şimdi arkadaşlar size kısaca göstereyim. Şöyle e, birinci kafesim buradan başlayacak. Sonra eğer ileriden böyle devam edeceğiz. Şu anlık bir tane yaptık. Şöyle e, varilimizi yine koyduk. İçine su doldurdum. Şöyle koydum. Arkadaşlar kümesimiz böyle. E, etrafını kazdım ilk önce. Taş doldurdum. Sonra yerleştirdim. Ondan sonra şöyle etrafını da kapattım. Şöyle şurada devam edeceğimiz eşyalar var. Yine yapacağımız kümeslerin üstüne koyacağım şeyler. Ondan sonra burada da bahçe demirleri var. En kısa zamanda inşallah tel alıp bahçemizi de yapacağız. Şöyle arkadaşlar içeriye bir geçelim. Arkadaşlar içeride gördüğünüz gibi yine e, suluğumuzu koyduk. Şöyle yemimiz var. E, içinde mısır var. Buğday, bir de yumurta yemini karıştırmışım. Üçü beraber böyle. Arkadaşlar diğer kümesler gibi olmadı. Şöyle biraz e, basık yaptım. Bir buçuk metre yaptım e, genişliğini, uzunluğunu da bir buçuk. Şöyle arkadaşlar kümesin içine bakalım. Şöyle e, orada geceleyin üstüne çıkacakları bir yer yaptım. Şöyle burada da bir tane e, boya kovasından e, folluk yaptım. Şöyle bir tane ispenç yumurtamız ilk yumurtasını içine yaptı. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar E, normalde ben bu sene iki artı bir e, civciv çıkartmıştım. Maalesef buraya taşındık. Bırakmıştım dışarıya. Kafesimiz o ilerideydi. Oradan işte bir tane köpek gelip altı yedi tane köpek gelip bir tane tavuğumuzu kapmışlar, götürmüşler. Ben burada değildim. Vallahi yapacak bir şey yok. Kafesleri yeni yaptım. İşte arkadaşlar burası birinci kat. Şöyle gördüğünüz gibi yani yatacak yerleri var, yumurta yerleri var. Şöyle kapısını kapatalım. Şöyle kapısı kapanıyor. Şöyle de kilit sistemi var. Birinci kafesimiz bitti. Şöyle burayı da kapatmayı düşünüyorum. Şuradan bir kapı yapıp e, arkadaşlar altta bir artı bir, yukarıya da yine bir artı bir şeklinde ispençleri koymayı düşünüyorum. Çünkü kavga ediyorlar. Şu horoz her zaman dayak yiyor falan, öyle olmuyor. Bir artı bir şeklinde kalsınlar. Arkadaşlar tek tavuklarımız bunlar değil. Biliyorsunuz e, ispenç tavuklarımız var. Şey e, habeş bir tane tavuğumuz kalmıştı.
Bir tane de Hint tavuğum var. E, bir tane de e, şey Hint tinted kaldı. Üç tane onlar ayrı yerde çünkü onlar kavga ediyordular. Bu kümesi yapınca buraya yerleştirdim. İnşallah onları da e, en kısa zamanda getirmeyi düşünüyorum. E, yan tarafı kümes yapacağız veya bu ispençleri buraya koyacağım. E, iki yani bir artı bir, bir artı bir böyle. E, bu üç tane dediğim tinted bir de Hint Habeş burada kalacak şimdi idareten. Şöyle arkadaşlar, yani göstermesi istediklerim bunlardı. Ee, İnşallah bir daha başlayacağız. Hatırlıyorsunuz e, önceden çiftliğimiz vardı. Orada videoları falan çekiyorduk. Artık yok. Çiftlik kapandı. İşte benim o kadar tavuğum vardı. yüz tane iki yüz tane tavuk getiriyordum. Onlar da artık kalmadı biliyorsunuz. E, yem baya bir pahalandı. İşte yer sıkıntımız oluyor. Bakamıyoruz falan. Sıkıntı oluyor. Şu an idareten öyle e, bir artı bir, iki artı iki artı iki artı diye e, şey olacak. İspenç. Ondan sonra habeşlerimiz falan öyle ufaktan başlayalım. Eğer oluru varsa yine beş altı tane e, süs tavuğu falan beslemeyi düşünüyorum. Eğer sizlerin de desteğiniz esirgemezseniz, yardımcı olursanız inşallah güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum. Pes etmek yok. Ne olursa olsun yola devam. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane şöyle kafesimiz oldu. İkinci kafesi de hemen şöyle şuraya düşünüyorum. Aynı standart, yani bu yaptığımız gibi bir tane daha düşünüyorum. Bakalım inşallah en kısa zamanda yapacağım. Arkadaşlar göstermek istediklerim bunlardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de güzel yorumlarınızı atarsanız mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.